Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Küçükçekmece Engelliler Rehabilitasyon Merkezi'nden sesleniyoruz. Yanımızda da Engelliler Rehabilitasyon Merkezi Müdürü, aynı zamanda uzman klinik psikolog Muhammed Emin Aytan bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Burada olmak bizim için büyük bir keyif. Tabii ki rehabilitasyon merkezimizde neler yaptığınızı konuşacağız ama çok kısa merkezin kuruluşunu, kaç yıllık bir merkez olduğunu ve sizleri tanıyalım efendim.
Biz teşekkür ederiz. Merkezimiz 2007 yılında kuruldu. Küçükçekmece Belediyesi tarafından inşa edildi. Kurulma aşamasından beri bu yana her şeyle Küçükçekmece Belediyesi ilgilendi. Merkezimiz yaklaşık 600 metrekarelik bir alana inşa edilmiş müstakil bir yer. Üst katıyla birlikte alt kat, 3 kat hizmet veriyor. 3 katıyla birlikte. Bir otoparkı, bir çocuk bahçesi, 2 havuzu, 2 fizyoterapi odasıyla hizmetimize devam ediyoruz.
Peki hizmetleri detaylı konuşacağız ama ben öncelikle tabii ki dediğiniz gibi hocalarınızla kuruluşundan bu yana başında siz varsınız zaten. Hem uzman klinik psikologsunuz, aynı zamanda buranın müdürlüğünü de devam ettiriyorsunuz. Şöyle genel anlamda az önce gezdik zaten. Beraber dolaşma imkanına da sahip olduk. Oda oda, sınıf sınıf, tabii ki engelli hastalarımıza da neler yaptığınızı öğrenelim biz sizden.
Dediğim gibi iki tane fizik tedavi rehabilitasyon odamız var. 4 adet fizyoterapistimiz var. Burada fizik tedavi engelli, fizik tedaviye muhtaç engelliler terapi görüyorlar. Havuzlarımız var. Havuzlarda hidroterapist yani su terapisti çalıştırıyoruz. Bu bölümdeki hizmette fizik tedavi bölümüne yardımcı olan bir departman. İşitme engelli programımız var. İşitme engellilerde iki tane öğretmenimiz, uzman öğretmenimiz çalışıyor. 40'a yakın işitme engelli öğrencimiz var. 6 tane zihinsel engelli öğretmenimiz var. Zihinsel engelli öğretmenlerimizin çalıştığı, terapi yaptığı öğrenci sınıfı ise kategorisi diyelim.
Genelde hafif, orta ve ağır mental retarde olmuş çocuklardan oluşuyor. Çocuklarda ya da eğitim gören kişilerde demek daha doğru olur. Yaş sınırımız yok. Daha önceden vardı, sonradan kaldırıldı. Yani sıfırdan 70 yaşa kadar herkese açık bir terapi sistemi uygulanıyor. Yeter ki engelli olsun. İki tane psikolog arkadaşımız var. Bunlar alanlarında uzmanlar. Hem test uyguluyorlar. WISC-R testi ve Denver testi. Bunlar bilinen testlerdir. İstenen testlerdir. Zeka ile ilgili, gelişimle ilgili. Hem de engelli yakınlarına psikolojik danışmanlık sağlıyorlar. Psikoterapi bilenler de var aralarında. 4'e yakın okul öncesi öğretmenimiz var. Bunlar genelde 6 yaş altı, yani okul öncesi dediğimiz zihinsel engelli veya engelli çocuklarımızla ilgileniyorlar. Onlarla terapi yapıyorlar. Aklıma gelen usta öğreticimiz var. Usta öğreticimiz 2 adet. Yani bunların uzmanlık alanları, özellikle bizde uğraşı alanları diye demek daha doğru olur. Sosyal aktiviteler, müzik terapisi, tiyatro, geziler, birlikte sinemaya götürme çocukları başında giderek, başka belediyelerin veya organizasyonların yaptığı aktivitelere katılma, belediyemizin uyguladığı aylık sosyal hizmetlere katılma, beraber hatta onlara hizmet etme birlikte çeşitli organizasyonlara öncülük ediyorlar bu arkadaşlarımız. Tabii ki sorulardan biri şu olacaktır. Burada kaç kişiye hizmet ediyorsunuz? 380'e yakın kayıtlı hastamız var, öğrencimiz var. Bunların 245'i, 250 tanesi sürekli gelip gidiyor, devir daim oluyor. Diğerleri ise işte rapor yenilemeydi, hastalıktı veya taşınma, başka bir ilçeye gitme. Bu esnada hani aralarda katılamayabiliyorlar. Ama biz de genelde döngü 250 öğrenciyle, 250 hastayla devam ediyor.
Evet. Peki ben biraz tabii burası Küçükçekmece Belediyesi bünyesinde Engelliler Rehabilitasyon Merkezi dedik. Diğer rehabilitasyon merkezlerinden biraz farkınızı konuşmak istiyorum. Çünkü burada hocalarınızla bir kere merkez çok büyük zaten. Evet, size gelen öğrencileriniz ve hastalarınızı burada çok iyi ilgilendiğiniz, gerçekten de çok kısa sürede çok büyük başarılar elde ettiğinizi biliyoruz.
Genel anlamda diğer merkezlerden farkınızı konuşacak olursak, neden Küçükçekmece Engelliler Rehabilitasyon Merkezi?
Öncelikle çalıştırdığımız personelimiz uzmandır. Uzman kadrolardan oluşuyor. Özellikle alanda yetkin insanlarla çalışmak prensiplerimiz arasında. Bunun yanında sosyal aktivitelerimiz çok. Sosyal faaliyetlerimiz çok. Belediye olmamız hasebiyle belediyenin tüm yaptığı organizasyonlardan faydalanabiliyoruz. Bunun yanında kendimiz de burada çocuklara etkinlik kazandırabiliyoruz. Bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Mesela bunlar az önce gördüğünüz piyanoydu, sazdı, tiyatro, skeçler, koro, daha farklı mesela etkinliklerde, toplu olan etkinliklerden birisi söylemek gerekirse her ay mesela doğum günü yapıyoruz. Ve doğum gününde dışarıdan sadece bizden değil, dışarıdan şeylerimiz de katılıyor, başka velilerimiz de katılıyor, engellilerimiz de katılıyor ve sanatçı çağırıyoruz mesela. Sanatçı eşliğinde yapamadı. Belki evimizde benim bile yapamadığım doğum günü etkinliğini burada beraber icra etmiş oluyoruz. Başka havuz mesela diğer rehabilitasyon merkezlerinde bazılarında yapmaya çalıştılar bu plastik havuzlarla yapmaya çalıştılar. Olmadı. Tabii ki biliyorsunuz yani suyun kloruydu, temizliğiydi, devir daimiydi, ısısıydı, çocuğun o esnadaki duşu, velinin orada bulunma sıcaklığı olmadığından yapamadılar, sürdüremediler. Bizde ise bu suyun temizlenmesi için ayrı görevli vardır. Havuzları gördünüz. Sırf bu iş için yapılmış özel hasta havuzlarıdır, terapi havuzlarıdır. Asansörle indirme, yani mevcut asansörler vardır o şeyde. Onunla indirir terapist, hidroterapist. Suyun içerisinde müdahalesini yapar. Suyun sıcaklığı bellidir mesela. Bunlar hep kontrol altındadır. Su devir daim yapılır. Altta motorlar vardır. Özel motorlar. Türkiye'de bile 2007'lerde mesela yokken dışarıdan Hollanda'dan getirdi Sayın Başkanımız Aziz Yenay.
Hı hı.
Duşlar steril, soyunma odaları, nitekim beklemeler, havalandırma çok önemli. Havalandırma. Çünkü ısı bir süre sonra binaya zarar vermeye başlıyor. O ısının alınması için içeriye temiz havanın verilmesi gerekiyor. Bunlar özel makinalarla yapılıyor ki belediyemiz bu konuda hiç kısıtlama yapmadan bunların hepsini dışarıdan getirme uğruna tam teşekkül yaptı.
Evet. Tabii servis hizmetleriniz de çok fazla. Burada tıkış pıkış böyle insanları bir arabaya doldurup evlerine götürüp getirme gibi bir şey de yok.
Evet.
Burada hem veliler hem öğrenciler rahatlıkla araçlarına, taşıma araçlarına biniyorlar, evlerine gidiyorlar, geliyorlar hiç bekleme yapmadan.
Ha, evet, evet, evet. Hiç bekleme yapmazlar ve tıkış tıkış hiçbir servisimiz yoktur. Hatta bazen bir kişi, iki kişiyle gider gelir. Ring usulüdür. Yani çocuk veya engelli hastamız dersten çıkar, terapiden çıkar, anında götürülür. O esnada diğeri getirilir.
Evet, şu da çok dikkatimi çekti aslında.
Böyle bir şey, döngü var.
Burada herkes işini severek yapıyor. Bu da çok önemli. Bir bağlılıkları var. Aslında bunu bir sosyal yardım gibi, sanki gönüllü bu işi yapıyorlarmış gibi severek yaptıklarını da aslında görebiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Çünkü yaptığınız iş gerçekten çok zor bir iş. Bunu da en iyi şekilde yapıyor olmanız bence sizin zaten ne kadar başarılı olduğunuzu gösteriyor.
Teşekkür ederim.
Peki biraz da hedeflerinizi konuşalım. Burayla ilgili hedefleriniz var mı? Nerelere taşıyacaksınız rehabilitasyon merkezini? Hem bina ve hizmet olarak büyüme yolunda.
Büyüme yolunda istikrarlı bir hasta kitlesi, yani gelen, çok fazla gelen ve bu konuda ısrarcı olan, çünkü bazıları parantez içinde belirtmek gerekirse bazen geliyorlar mesela 3 ay sonra tekrar bırakıyorlar. Bir ilerleme kaydedilmiyor ama bu ilerlemede istikrar sağlanacak olursa yani gelme konusunda belediyemiz okul yapmayı planlıyor. Yani rehabilitasyon merkezi ayda 8 bireysel seans ve 4 grup seans olmak üzere 12 seans hizmet verebiliyor. Ama okul olduğu zaman bu aylık haftalığa, hatta haftalık sayısı da artmaya yönelik artacaktır. O zaman daha fazla hizmet olacak, daha stabil olacak ve gelişme daha da iyi olacaktır okul açısından.
Evet. Peki ben biraz böyle rehabilitasyon merkezlerinin sıkıntılarını da konuşmak istiyorum. Siz tüzelsiniz, tamamen belediyeye bağlı çalışıyorsunuz ve onların yardımlarıyla tabii ki ayakta kalıyorsunuz. Genel anlamda yaşadığınız sıkıntılar neler oluyor?
Raporlar konusu, yani hastane artırımıyla, yani her hastanede teşekküllü, tam teşekküllü bir heyet olduğu sürece en azından hastane raporları konusu halledilebilir. Diğer konu da rehberlik araştırma merkezlerine giriyor. Tabii oradan gelip ikinci uğrak yeri olan rehberlik araştırma merkezi. Çünkü Milli Eğitim ayağı oranın, Sağlık Bakanlığı hastane, Milli Eğitim ayağı, rehberlik araştırma merkezi. Orada da nitelikli eleman bulamadıklarını söylüyorlar. Haklı olarak çok fazla atama var. Özel eğitim öğretmenlerine ihtiyaçları var ki Yani kamera karşısında bunu söylemekte uygunluk görüyorum. Her öğretmen tercih etmiyor. Çünkü 15 tatili gidiyor.
Hı hı.
Haziran, Temmuz, Ağustos'u gidiyor. 3 ay tatili gidiyor. Dolayısıyla atamalarda tercih konusunda en sona bırakılıyor ve ikinci senesinden sonra başka yere atanmak istiyor öğretmen.
Hı hı.
Öyle olunca da öğretmen bulamıyorlar. Öğretmen bulamayınca ne olacak? Heyet olmadığından raporlar işte bir öğrenci 4 ay sonrasında tekrar gün alınıyor. Yani oradan 4 ay bekle, buradan bir 4 ay bekle. Hayatı beklemekle geçiyor. Rehabilitasyon merkezleri de bundan etkileniyor. Çünkü hani dedik ki az önce devam süresi çok önemlidir.
Hı hı.
Devam olmayınca istikrar olmuyor ve çoğu ya kapanmaya ya da işte bu şekilde yuvarlana yuvarlana gitmeye çalışıyor.
İstikrar gerekiyor demiştiniz. Küçülmeye. Evet, gerçekten de aslında ufak gibi görünse de çok büyük bir sıkıntı.
Büyük bir sıkıntı.
Tabii ki hem rehabilitasyon merkezleri için hem de hastası olanlar için.
Evet.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki sizleri tercih edenlere ne söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Vermek istediğimiz mesaj, devletin kurumu Küçükçekmece Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi. Burada hiçbir şekilde kar amacı güdülmüyor. En güzel ve en içten, en fedakar, en kanaatkar şekilde uzmanlarımız çalışmaya gayret gösteriyorlar. Engellilerimizle, aileleriyle birlikte. Biz burada bir aileyiz. Bu aileye başkalarını da eklemek isteriz.
Hı hı. Evet, kocaman bir ailesiniz.
Evet, kocaman.
Yüreği büyük bir ailesiniz.
Teşekkür ederim.
Herkese de kapınız açık. Size tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizleri burada ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için başarılarınızın devamı diliyorum Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Küçükçekmece'de bulunan Engelliler Rehabilitasyon Merkezi'nden seslendik. Burada gerçekten çok özel bir hizmet veriliyor. Sizler de böyle bir merkez arıyorsanız bir kez olsun burayı ziyaret edin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.